Senin gibi motorunda, benzininde. Ulan biz seni yarı yolda bırakmayayım diye bisiklet almıyoruz. Senin şu yaptığına bak. Biraz daha dayansan ölecek mi? Kavaklıtepe aha şurası. Nalet herifin motoru.
Hayırdır İsmail abi? Ablamla buluşmaya mı?
<laughs> Ne buluşması kız? Ben öyle yürüyüşe çıktım.
Motoru da yanında gezdiriyorsun herhalde. Yoksa benzini mi bitti?
Niye benzinim bitecekmiş? Ben böyle yürümeyi seviyorum o yüzden yani.
Yokuş yukarı.
Yokuş yukarı yokuş aşağı. Seni mi soracağım? Belki böyle seviyorum. Ben belki spor yapıyorum. Seni ne?
Ah Çilekeş ablam ah. Vurulmuşsun garibanın birine. Benzin yok motora koyma.
Gonca, nereden duyuyorsun kız sen bu dedikoduları? Kim buluşuyormuş? Neyi buluşmuyor? Gonca!